Kip Thorne, genel görelilik teorisi üzerine dünya çapında otorite kabul edilen bir isimdir ve 2005 yılında Nobel Fizik Ödülünü kazanmıştır. Bu ödülü kazanmasının ardında, bilimsel bilgilerini özellikle sinema aracılığıyla geniş kitlelere ulaşacak şekilde aktarmayı hedeflemesi yatmaktadır. Interstellar, izleyicileri bilime olan ilgilerini artırma hedefiyle ortaya konmuş bir yapıttır. Thorne, filmde yer alan bilimsel unsurların gerçekçilik ölçütlerini karşılaması için bir dizi kural önererek, izleyiciye doğru bir bilimsel deneyim sunmayı amaçlamıştır. Filmin zaman ve mekanın döngüsel yapısını etkileyici bir şekilde gösterdiği dikkat çekmektedir. Özellikle ilk ve son sahnelerin benzerliği, hikayenin döngüsel doğasını açık bir biçimde vurgulamaktadır. Bu durum, izleyiciye zamanın doğası üzerine derin düşünceler sunmaktadır. Kara deliklerin doğası, fizikçiler açısından karmaşık bir denklemin çözülmesini gerektiren bir konudur. Bu denklemin bilinmeyen parametrelerini keşfetmek, kuantum yerçekimi yasaları üzerine önemli ilerlemeler kaydetmeyi gerektirmektedir. Kip Thorne'un Gargantua'sı, sinema tarihinin en doğru kara delik görselleştirmelerinden biri olarak kabul edilmektedir. Bu görselleştirme, kara deliklerin görünümü hakkında popüler kültürde önemli bir etki yaratmış ve bilimsel doğruluğa bir örnek teşkil etmiştir. Miller gezegenindeki zaman genişlemesi, kara deliğin aşırı dönüş hızına bağlı olarak ortaya çıkmaktadır. Thorne'un hesaplamalarına göre, bu dönüş hızı ışık hızına çok yakın bir seviyede olmalıdır. Bu durum, bilim camiasında merak uyandıran bir konudur. Kara deliklerin çevresindeki uzay zaman yapısının etkileri, özellikle dönen kara delikler açısından önem taşımaktadır. Bu çekim gücünün etkilerini anlamak, evrenin karmaşık dinamiklerini kavramamız açısından hayati bir rol oynamaktadır. Doppler etkisi, kara deliğin etrafındaki akresyon diskinin görünümünü etkileyerek farklı renklerde algılanmasına yol açmaktadır. Bu, izleyicinin bilim ve görselliği bir arada deneyimlemesine olanak sağlamaktadır. Kara delikler ve solucan delikleri arasındaki ilişki, evrenin karmaşık yapısını kavramamızda daha derin anlayışlar sunmaktadır. Bu kavramlar, gelecekte teorik keşiflere ve evrenin dokusunu anlamamıza zemin hazırlayabilir. Einstein'ın denklemleri, farklı şekil ve özelliklere sahip solucan deliklerinin varlığını mümkün kılmaktadır. Bu deliklerin varlığı, evrenin doğasına dair ilginç soruları beraberinde getirmekte ve bilimsel tartışmalara kapı aralamaktadır. Kip Thorne, solucan deliklerinin doğal olarak oluşmasının son derece olası olmadığını belirtmektedir. Öyle ki, gelişmiş bir medeniyet bile bu tür bir nesneyi oluşturmakta zorluk çekebilmektedir. Filmdeki solucan deliği, Thorne'un denklemlerine dayanmaktadır ve bu görselleştirme, yüksek kaliteli görüntülerin elde edilmesi için bilgisayar koduyla dönüştürülmüştür. Böylelikle, bilimsel doğruluğu artırmak adına önemli bir adım atılmıştır. Miller gezegeni, kara delik etrafında 1 saat 42 dakikada bir devri tamamlar. Ancak bu gezegen üzerindeki zaman algısı,
Gerçekte bu süreyi 60.000 kat daha yavaş hissettirir. Bu çarpık zaman algısı izleyiciye evrenin doğası hakkında düşünme fırsatı sunar. Kara deliklerin etrafındaki uzay zaman vorteki gezegenin hızını doğrudan etkiler.
Ancak bu durum Miller gezegenin ışık hızından daha hızlı
Hızından daha hızlı hareket ettiği anlamına gelmez, zira zamanın doğası oldukça karmaşıktır. Kara deliklerin iç yapısı üzerine yapılan araştırmalar, yumuşak tekillikler kavramını gündeme getirmiştir. Bu kavram, kara deliğin içindeki yaşam koşullarını anlamamıza yardımcı olmakta ve evrenin sırlarını çözme yolunda önemli bir adım teşkil etmektedir. Zamanın genişlemesi, kara deliğe düşen bir insanın dış dünyadan farklı bir zaman algısına sahip olmasına neden olur. Bu durum, hem deneyimsel bir karmaşa yaratırken hem de yanlış anlamalara yol açabilecek karmaşık bir deneyim sunar. Kara delikler içindeki farklı singulariteler, düşen nesnelerin yarattığı zıt etkilerle şekillenmektedir. Bu, varoluşu etkileyen karmaşık sonuçların ortaya çıkmasına neden olmaktadır ve evrenin dinamiklerini anlamamız açısından kritik bir öneme sahiptir. Çekim kuvvetleri, insan vücudunu farklı şekillerde etkilerken, bu süreçte hissedilen acı ve deformasyon, hayatta kalma şansını azaltmaktadır. Bu, izleyicinin evrendeki varoluşsal zorlukları düşünmesine sebep olmaktadır. Cooper, dört boyutlu bir tesserakt içinde kalarak üç boyutlu bir varlık olarak dört boyut ile etkileşimde bulunmaktadır. Bu durum, zaman ve mekan arasındaki ilişkileri sorgulamaya teşvik eden ilginç bir kavramdır. Tesserakta ışık ışınlarının geçmişten geleceğe hareket etmesi, fizik yasalarına göre ilginç bir durum yaratmaktadır. Cooper'ın kızı Murphy, babasını görememektedir çünkü Cooper gelecekte bir yerde bulunmaktadır. Filmin bilimsel temelleri, zaman yolculuğu ve geçmişi değiştirme çabalarının sonuçları ile ilgilidir. Novikov'un öz tutarlılık ilkesi, bu tür çabaların boşuna olduğunu ve zamanın doğasının ne kadar karmaşık olduğunu göstermektedir. Gravitasyonel mercekleme, Gargantua'nın ışığı bükme şekli gibi relativistik denklemlerle açıklanabilmektedir. Bu, hem görsel hem de bilimsel gerçeği yansıtan önemli bir fenomen olarak karşımıza çıkmaktadır. Filmdeki tarım hastalığı gibi mantıklı varsayımlar, insan hayatını tehdit eden durumlara dair bilinç oluşturarak izleyiciyi düşündürme amacını taşımaktadır. Bu tür olayların gerçekleşme olasılığı, gerçekçi bir senaryonun parçası olarak değerlendirilebilir. Cooper'ın bir madeni parayı bıraktığında yere yapışması gibi spekülasyonlar, bilimsel gerçeklerin keşfine kapı aralayabilmektedir. Tarih boyunca bu tür spekülasyonlar, çoğu zaman bilimsel gerçeklerle sonuçlanmıştır ve merak uyandıran bir tartışma konusu olmuştur.